Hareketsizlikten.
Can ya.
Yürüyüş çok iyiymiş.
Evet abi.
Haftanın 4 günü yürüyecekmişsin.
Evet.
Kaç? 40 dakika. Evet. Bir de günde 2 litre su içecekmişsin.
Hislerimizle gidelim.
Ecem sen sporcusun.
İki mavi bizde varsa bir mavi dışarıda.
Evet.
Pilates. Pilates.
Evet.
Pilates mi satıyorsun diye.
Volkan'a yaptırabilir ama.
Aynen.
Lan ne yapayım?
İşte bize gelen üyeye ya da kişiye diyeyim, postür analizi yapıyoruz.
Ondan önce sarı açalım.
Ona postür analizi, vücudunun analizini çıkartıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Ona bir farkındalık sağlıyoruz yani vücudunun.
Nasıl yapıyorsun? Tamam, nasıl yapıyorsunuz? Postür analizi. Benim postür analizimi yap. Gel. Hemen göbeğimi çekeyim mi?
<chuckles> İlker abicim, ellerin böyle anatomik duruşta olacak. Heh. Ayakların da öyle V'de kalsın. Tamam. Önce böyle bakıyoruz sana. Omuzlarının yerini ayarlamaya çalışıyorum. Çünkü önde duruyor.
Niye gülüyorsun?
Böyle şöyle duruyor.
Evet.
Ha, bu bir farkındalık mesela. Karnını içeri çekmen lazım ki bunun farkına varasın. Tamam mı?
Evet, daha güzel.
Tamam, şu anda inanılmaz iyi gözüküyorum galiba.
<chuckles>
Pilatesi topla mı yapıyorsunuz?
Ya topla da var, aletli de var. Yerde de var. Yani ille toplu olacak diye bir şey yok.
Bir de dans mı yapıyorsun?
Bir egzersiz eğitimi. Evet.
Dans ne?
Zumba mı?
Evet.
Evet, onu da
Zumba ne?
ya o, yani onun açıklamasını şöyle yapayım. Yani böyle Latin danslarının karışımıyla aerobiğin biraz birleşimi gibi bir şey o.
Bana figür gösterebilir misin?
Onun figürü şey böyle zaten. Kızılderili şey gibi bir figürü yok tam olarak. Tepinme gibi birazcık. Gösterebilirim.
Bekle, kızılderili şeyi gibiyse kendi söyledi.
Kızılderili şey gibi. Yok yok ya.
Madem kızılderili şey. Sen kendin söyledin.
Aynen.
Ne yapıyorum şimdi?
Ney mi?
Bir tane yapalım o zaman.
Yap.
Tamam. Şimdi böyle böyle yapmanı istiyorum aşağıya doğru.
Sen niye düz duruyorsun? Pardon?
Evet. <laughs> Böyle böyle.
Nasıl nasıl?
Twist yap.
Bir daha şey göster. Nereye gideceğiz?
Bu bayağı oryantalmiş yani.
İlker! İlker!
Vücudum inanılmaz fit oldu şu anda. Bak şu kadarcık zumba bile adamı yapıyor zımba. Şu halime bak. Şimdi katılmak isteyenle aynı turu bir de grup dersi olarak yapacağız. Gelin dizilin abi gel. Çalışkan öğrenciler. Gel. Eksik istemiyorum. Gelsin herkes. Gelin.
Çift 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 çift.
Sıraya geç. Hazır mıyız?
Hazır. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, oruçluymuş. Bravo hocam. Bravo.
Vallahi yorucuymuş ya.
Kaldı teklife bir kutu. Bakalım hangi kutuyu açacağız?
Ben yani sürekli ilk andan beri hani Burcu bugün yakmayacak gibi düşünüyorum ben. İlk geldiğimden beri Burcu diyorum.
Karıcınla kafa kafaya ver.
Evet.
O 12 numaralı kutu senin hayallerinin ilk adımıydı.
Ne yapacaksınız kazandığınız parayla?
Ya biraz bir kredi borcumuz var bizim.
Öncelik o. Sonra biraz da işte geleceğe yatırım olarak düşünüyorum ben. Yani şu an 4 yıllık evliyiz. İşte bir çocuğumuz yok. Yani onun geleceği için bir yatırım olmasını istiyorum açıkçası. Yani bir şeyleri sırtımızı dayadıktan sonra onun işte her şey hazır olarak gelmesini istiyorum. Hiçbir zorluk çekmeden, hiçbir yokluk görmeden. O yüzden...
O şekilde.
Hadi doğmamış çocuğa bir mektup gönderelim. Hangi kameraya? Şu kameraya.
Ana.
Ay ya.
Bunu kaydedersiniz. Ondan sonra bir gün artık meseleyi anladığı bir gün, bir akşam, bir doğum gününde bir araya gelirsiniz. Dersiniz ki bak yavrucuğum sana bir sürprizimiz var.
Ay ya şey olmayan bir şey için bile şey olabilir ama farklı hissediyorum ya. Öncelikle sağlıkla gelmesini dilerim her şeyden önce.
İnşallah. Her şeyde.
Hayırlı bir evlat. Her şeyden önce. Anne babasını bilen, aklı başında, doğru kararlar alan, kendi özgüvenini biçebilecek bir yaşa gelecek. Ah, toparlayamadım.
Çok güzel gidiyorsun.
Almak için kendimi zor tutuyorum.
Ağlama.
Evet.
Ağlayacak bir şey yok. Bu tatlı, güler yüzlü bir hatıra olsun diye söylüyorum bunu. Bu sempatik bir şey. Dram yok burada.
Evet, her şeyden önce vakti zamanında olsun.
İnşallah.
Çok babasına benzemesin. <laughs> Her şeyini benden alsın, öyle söyleyeyim. Enerjisini babadan alabilir tabii. Benim kadar suskun da olmasın. Kendini ifade edebilsin. Mesela.
Sen kendini ifade edemediğini mi düşünüyorsun?
Ya ediyorum ama biraz sessiz kalıyorum. Onunla tamamladım ama. Yani onunla... Ya babasına benzemesi tek istediğim yönü şu olur. Enerji dolu olsun, yaşamayı sevsin. Kesinlikle öyle.
Miki olsun.
Miki olmasın şayet. Öyle.
Süper. Volkan?
Miki olarak mı sesleneyim abi oğlana?
Yo çıkar.
Oğlan mı olsun?
Oğlan olmayacak mı?
Onu Allah bilir. Sağlıklı olsun.
Oğlan olacak.
<laughs> Dur çıkar Miki olarak söyleme. Şok geçirmesin çocuk.
Evladım. Çocuğum. Sen bunu izlediğinde Büyümüş olacaksın. Biz seni çok seviyoruz. İnşallah vatana millete hayırlı bir evlat olursun. Bana benzersin inşallah. Bu anana benzemezsin. Seni çok seviyoruz.
Güzel oldu be.
Evet, güzel oldu.
Ne demek? Yani bir 18-20 yaşına geldiğinizde ailenizin böyle bir şey yapmış olmasını istemez miydiniz?
Vallahi.
Birden böyle gel bakalım şunu seyret filan.
Evet.
Tuhaf bir kafa. Bu arada var mısınız yok musunuz izlemeye devam et küçük adam diye adam adam
Allah söyletti.
Allah söyletti.
Tövbe yarabbim. Aman sağlıklı olsun filan.
Amin, amin cümlemizi.
İnşallah şu anda bizi izliyorsun. Baban da buradan kazandığı 500 bini çarçur etmemiştir. <laughs> İnşallah sana kadar gelmiştir. Yatırım yapacağız dediler. İnşallah yalancı baban yoktur. Ezmemiştir parayı, sana da ayırmış.
Annesine güvenebilir.
Var mısınız yok musunuz?